Sizlerle birlikte PK XD oynayacağız. Admin ne dediyse yapacağım arkadaşlar bugün. Admin şimdi ne yapalım, hangi görevler yapalım şimdi? Ertuğrul şimdi hangi görevleri yapacağını söyleyeyim. Okula git. Tamam. Şöyle okula gidelim. Birinci görev tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen okula gitmemiz lazım. Admin verdiği görevleri tamamlayacağız. Tamamlamamız lazım. Neyse. Geldik. Şu an adminin yedeklerini yapıyoruz. Ah, şu an okuldayız. Okula geldik. Ne yapacağız? Onu söylemedi ki admin. Admin bize söylemedi ki abi. Neyse biz de koşalım. Pro karakter. O kim ya Bar? Arkadaşlar bana istek attı birisi. Kim bana istek attı abi? Ben istek falan istemem hacı. İstek falan istemem ben. Hacı dedim. <laughs> Hacı. Şu an futbol sahasındayız. Bence admin'e bir soralım arkadaşlar. Biz admin'e bir soralım. Admin ne, ben gidip soralım. Bakalım admin ne diyecek. Çıkalım. Admin'e gidip hemen soralım. Nerede admin? Arkadaşlar admin oradaydı. Sanki oradaydı. Admin. Admin heh burada. Admin. Okulda ne yapacaktın? Ha onu söylemeyi unuttum. Sırada otur. Bu kadar admin. Bu kolaydı bence arkadaşlar. Hemen görevlerden seçip gidelim. Tamam. Okula gitmemiz lazım acil. Buraya. İşte arkadaşlar admin dediğini yapacağız. Tüm görevleri başarmaya çalışacağız. Buraya gidelim. Sırada otur dedi.
Hangisi oturuyorduk? Oturamıyor muyuz? Böyle admin o kadar dedin ya admin. Admin o kadar şey dedin. Ben buraya mı oturayım? Tamam. Oturdum. Oturdum sayılır. Tamam, bu görev bu kadardı yani. Tamam. Kısaydı bu. Hemen geri gidelim. Koşalım. Nerede admin? Heh. Admin tamamladım. Tamam Ertuğrul. Sırada oturdun mu okula gidip? Evet oturdum admin.
Tamam o zaman. Görevlerden gir.
Evet.
Üstüne 5 mobilya eşya yerleştir oyunu oyna.
Kazanmaya çalış. Tamam admin. Şimdi admin dediğini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse. Yani. Belki yarışma da olur. Kazan dedi. Admin yanlış söylemiş mi? Dur. Admin'i soralım. Yanlış dedi o. Yanlış diyor. Nerede admin? Admin'i kaybettim admin. Bu oyuncu. Tamamdır admin. Admin yok yemin ederim. Bilmemiz mi lazımdı? Eve geri dönelim. Arkadaşlar bulduk. Admin'i bulduk. Admin.
Tamam Ertuğrul, diyemedim. O evdeki evine gir ve dolabı dokun.
Tamam.
Bir de herhangi bir mobilya. Dolaba dokun. Oradaki görevleri yap
işte. Tamam dolaba dokunalım da öyle yoksa. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Dolaba dokun dedi. Bir şey görev var mı? Yok arkadaşlar. Dolaba dokunduk. Sonra geri gitmemiz lazım. Tamam. Admin. Yine hemen yanına gidiyorum ben. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Hemen giderim yanına.
Ya da neyse, biz normal şu oyuncuları zaten. Seni seçtim. Admin, admin, admin yaptım. Hangi yarışma? Şu crazy oyununa mı? He. Onu da kazan. Tamam. O benim işim. Diğer oyuncular nerede arkadaşlar? He. Gelsin bir kişi. Şimdi arkadaşlar yarışı kazanmamız lazım artık. Haydi arkadaşlar. Haydi. Haydi bakalım, devam edelim. Lütfen adminin dediğini yaptım. İki istiyorsanız like atın. Sadece ikinci falan fark etmez. Ben sonuçta kazandık sayılır. Yani değil mi? Sonuçta çizgi geçtim diye sayabiliriz. 1 saniye. 95 saniye. Neyse, buradan kaybediyoruz. Ay, bu çok zor bu arada. Arkadaşlar koşun. Pardon, ben koşun dedim. Kusura bakmayın. <laughs> Bu oyuncu da o yüzden. Zırh, keşke zırhım olsaymış. Ya bak kaldık ki. Admin dediğini yapamayacağız gibi duruyor. Admin dediğini yapamayacağım. Belki duyacak. Admin gibi. Ertuğrul yaparsın. Ve başardık. Kaçıncı? Al. Evet. Kaçıncı oldum? Pro oyuncu 14. olmuşum. Birinci ya. Neyse arkadaşlar, içeriye gireyim. Admin yanına gideceğiz. Koş koş koş, admin admin diyeceğiz. Admin başardım.
Tamam Ertuğrul. Şimdi sıradaki görevi dost sandık dost dükkanını ziyaret et ve tezgahın ardındaki robotu işte. Neyse, pet kazandım. Ben biliyorum.
Tamam.
Buldum. Hediye neymiş acaba? Şimdi arkadaşlar admin ne dediyse yapacağız. Admin de çok şakacı var arkadaşlar ya. Ben para veriyorum. Hemen parayı verdik. Ne yapacağız? Buradan pet kazanacağız galiba.
Admin dediği gibi.
Ne dedi unuttum ben ya. Tamamdır. Admin dediyse yaparım. Yapıyorum, ikinci bölümü istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben buraya girecek miyim? Neyle gireceğiz? Ben pet kazanacağız. Anlarsın dedi ama yapamayacağım gibi.
Dur.
Admin'e bir soracağım. Pek anlamıyorum ben bunu. Başka görev isteyeceğim, istemesini isteyeceğim. Bu görev olmaz. Ben bu görevi daha yeni geliyorum. Daha çok bilmediğim için burayı. Anlarsın dedim ne anlamadım nedense. Nerede admin? Ay admin dedim. Nerede kapı? Ha burada. Robotun yanından gidelim. Yanlış gittik. Koş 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 koş. Nereden gidecektik ki? Heh, burada. Admin yanına geliyorum hemen. Admin. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Ya ben bu görevi yapamadım, pek bilmiyorum da.
O zaman Ertuğrul şey bu görevlerden olmasın Ertuğrul ya.
Hemen reklam.
Tamamdır. Şimdi söylüyorum sana görevini. Şimdi Ertuğrul görevini söylüyorum.
Tamam. Sonra ne yapacağım? Orada yarışma mı var?
Evet galiba yarışma var.
Galiba değil, gerçekten mi?
Evet.
Tamamdır arkadaşlar, burada da galiba yarışma var. Koşalım. Koş koş koş. Koş koş koş.
Bu da böyle yarışma mı var abi? He. Abi yarışma yok. Yarışma sayılır aslında. Yarışma. Buradan kayalım. Ha şurada bir yer var. Ha onu biliyorum ya. O yukarı fırlatıyor. Şimdi admin yanına giderim. Buraya bir bakayım. Durum adminin yanına gideyim. Pardon. Admin.
Ne oldu Ertuğrul?
Ya ona para hem orada yarışma da olmadı. Ama para istiyor.
Tamam Ertuğrul, o zaman başka bir şey yap. Parası ücretsiz şey.
Admin bulamadım mı yoksa?
Yok Ertuğrul, hemen bulacağım. Şu yukarıdaki kaydırağı görüyor musun?
Şuradaki mi?
Evet, onu diyorum. Buraya çık. Çık böyle.
Tamam. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Keşke o zırh bende de olsa ya. Şuradan mı çıkacağız? Bana da çıkmıyor. Admin yanlış mı söyledi acaba? Neyse. Ben de doğru söylemiştim. Kaydediyse. He. Buldum. Kayacağız şimdi. Nerede? Bulduk az kaldı. Admin istediği için like atıp abone olmayı unutmayın. Admin başka ne gerekiyor? Merak ediyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bana ne verebilir ki admin? Kaydet zaten. Zaten buradan atlasak da kayılmış sayılır. Buradan atlayalım. Kayalım. Hemen adminin yanına gidip söyleyelim.
Admin.
Ne oldu Ertuğrul?
Ya admin, ben başardım o görevi.
Tebrikler Ertuğrul. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin admin?
Like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Admin kazandın mı?
Evet, kazandı Ertuğrul.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum aç, yorumla, yorum da atmayı unutmayın.